Evet efendim, herkese selamlar, Serbay ben. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu gece uzun olacak demiştim. Şimdi bu e, sıradaki oyunumuz Game Pass'ten devam edelim. Hiç hızımızı kaybetmeden Galacticare diyelim. Ne dersiniz? Bu arkadaşa bakalım. Yani neyin o Hanutili Manutili'ye baktık da yani Hanutili Manutili ya. Bilemedim. Kararsız kaldım açıkçası. Yandan üç boyutlu yazıcıda bir şeyler basıyor da. Gözüm orada. Nasılsınız bu arada? Her videoda da şimdi bazı videoları, şimdi bunlar bir parça parça hepsi birer video olduğu için ben ilk videoda birçok şeyi konuşmuş oluyorum genelde. Son videolara doğru artık arka arkaya sekiz dokuz oyunu çekip attığım için şey gibi oluyor. Son video direkt oyuna giriyoruz. Hiçbir şey, insan hayvan bir o videoda sonuçta ilk defa o videoda izley-, izleyecek insan var yani, değil mi? O benim bu, bu olayla ilgili en büyük handikapım. Ya günün böyle bir startını baştan koyup her videonun başına onu mu editlesem acaba? O da çok, her videoyu izleyen ne yapsın? Hep başında aynı şeyi mi izleyecek? O yüzden çıtır böyle selam vererek şey yapalım. Burada mikrofon yerini değiştirdim. Biraz daha sesim daha yakın gelebilir. Onunla ilgili çalışmalar yapmaya devam ediyoruz efendim. Mikrofon Allah'ın belası mikrofonmuş ya.
Looks like it's nearly time for dinner. Would that I had a mouth.
Evet. Yine bize es geçtikleri bir dünyada. Tamam. Hemen play diyelim. Neymiş bakalım.
Greetings, Director.
Chapter bir.
Let me be the first to congratulate you on your appointment. Miss Orion and I are excited to see how
Çene suyu çorbayı kes. Sen bana oyunumu aç. Çene suyu çorbayı kes. Orientation. Oryantasyon yapıyorlar ya. Lan siz kimsiniz lan biz? Uzayız lan biz. Tişörtüme bak, tişörtüme. Ne yazıyor lan burada? Siz bizi oryante ediyor. Orientation'mış. Orada ejderham nasıl ejderham? Bak bak. Kaplan ve ejderha oradan göz kırpıyor. Bir milyon plaketim de yanında duruyor. <laughs> Onu ben kendim bastım. Şurada arabalarım var. Şurada figürlerim var. Bugün bir oda vlog çekmem yok mu peki? Arkamda var ya, hayvan gibi Lego var yani. O Neyse tamam. Neyse tamam, oraları anlatmayacağım. Ben oryantasyona bakıyorum.
Glistening before you and silhouetted against the green marble of Earth is Galacticare's newest high-orbit station, and your first hospital. I'm Heel, the A P assigned to all of Galacticare's extrasolar operations.
Çok iyi değil mi görüntüler?
Think of me as your personal assistant, for it is my duty to assist you in all things healthcare as we strike out amongst the stars. Soon, patients from all throughout the solar system will darken our halls, bringing with them all sorts of awful maladies and excretions. Medibot's on standby, Director. Before then, Miz Orion wishes to fire the starting gun personally.
Bir de el salladı.
I'm sure we'll be receiving a call from her any moment now. Yeah, and there she is. The prompt at the bottom right of your user interface will answer her call. There's no rush.
Dostum,
Contacts will wait for you to answer.
burayı mı biz şu an şey yapıyoruz? Cevap verelim.
Bonjour, guten Tag, Moshi Moshi Director, and welcome to Galacticare.
Bonjour. Moshi moshi. Hangi dilden sen diyor ama günaydın yok.
It's time to bring this dream of ours to life. I can't wait to see this hospital
Ben çeneni kapat ya. Take away hill. Tamam. Şimdi hemen şunlara bakalım. Zoom out, zoom in, rotate kamera. Onları yaptık.
A gyro. I feel vaguely ill. Now, there was something else I was supposed to be doing. Oh, yes.
Abi yalnız ya, çok iyi değil mi?
There's the hospital. Patients.
Evet. Resepsiyon desk. Bir tane de resepsiyon desk çözeceğiz. Objelerden herhalde. Şu, buraya bir hastane kuracağız bu arada. Onu anlatayım baştan. Şöyle ikili. Şöyle. Bunu nasıl çeviriyoruz peki? Gelenleri sonuçta karşılaması için. Değil mi? Şimdi buraya kuracağız bunu. Bunu turn'u var mı? Evet varmış. Şöyle bu çok ideal bir oturtma. Değil mi? Bence güzel oldu. Ne oldu bebeğim? Ne istiyorsun? Evet şu anda
to recovery. It's where we evaluate what's gone wrong with their meaty bodies. Also, tiny spinny drones come out of it, which is very cool and entirely necessary.
build diagnosis, yani buna ne diyorlar?
Let's get that diagnosis room up and running. If you're ever unsure what to do, select any of your objectives and I'll help to point you in the right direction.
Yani ilk tanı gibi bir şey, öyle söyleyeyim ben size. İlk tanıyı koyacağımız, tamam boş yapma. Şurada herhalde. Şöyle.
With the room selected, you can now begin to place the blueprint.
Ha, odasını yapacağız.
Choose a starting point, shape it to your desired footprint, and click Build to confirm.
üçe üç maksimum size'ı üçe üç olabilirmiş. Ee, bir de odası kapısı olacakmış. Bu floor herhalde değil mi? Door'muş bu, pardon. Floor mu mu? Bu değil. Ha, böyle seçeceğiz şu şekilde. Ha, iyi, nice. Bunun odasını şuraya kuralım. üçe üç. Fazlası iyi olmadı. Olsun, illa buraya mı kuracağız? Heh. Bunu al. Bu ne ya? Hold to remove. Heh. Bunu seçer misin? Şuraya bir üçe üç. dörde dört olsun. Hadi dörde dört.
Wonderful. Uh, however, an empty room will not by itself facilitate the healthcare.
Yani girişte şurası olsun.
We must first place a door and then the room's required objects. In the case of diagnosis, we need a desk and a display.
Al bunu da buraya koydum.
Your construction display will show you simple, easy methods to improve your room's value. Potted plants are all the rage at the moment. That's the diagnosis room ready.
Abi taş gibi oda yaptık yalnız ya.
Now we'll need a treatment room. Miz Orion will be in touch with the...
Evet.
Skin! Everyone has it. Unless they have an exoskeleton, or nothing at all. The Skin Lab uses proprietary chemicals to coat our patients in a gentle foam, which strips off their outsides and rebuilds them from scratch.
Buraya bir Diagnosis bulmamız lazım. Kim olsun? Hepsi bine geliyormuş.
It's relatively painless. I use the Skin Lab instead of a shower sometimes.
Gel dostum sen. Gel buranın adamı olsan hadi. Doktor Doktor Henry Lucas. Star Wars'çuların gözü yaşlı. Build the Skin Lab. Bir tane Skin Lab build diyelim şimdi. Burası kapı. Bunun önüne yapamayız büyük ihtimalle. O da şurası olsun. Kaça kaç oluyormuş? üçe dört oluyormuş. Bunu da üçe dört olarak yaptık. Giriş kapısını buraya verdik. Buraya da bir bunu koyduk. E sığmadı amına koyayım. E dostum nasıl sığacak? Ne, neyi de çeviriyoruz? Şöyle bunu koyacağız o zaman.
Excellent. We have... As we're a healthcare... Pop open...
Herhalde excellent. Here a doctor. Ne, buraya mı doktor istiyorsun? Al.
And there they are, Director. You can see their name, species, and traits that are unique to them.
Tamam, buna da Tatiana'yı alalım.
We currently have owed excellent work.
Teşekkürler.
Your new staff will set about their tasks in your rooms, aiding our soon-to-be doctors gain experience as they work, and more experienced doctors are due to an excellent speaking.
Tamam, anladık anladık. Çalıştıkça onlar experience alırlar. Ödülümü alayım.
We are ready.
To open.
Open the hospital.
Ready to begin? And away we go. Patients are arriving now.
Bir şey söyleyeyim mi? Bak kafası iyi ha oyunun. Ambulans geldi. Yanlış olmasın. Ay ben beğendim ha.
The old are a curious once they retired from their dreams of
Ya of, ya sus sus sus. Bak taksiyle falan geliyorlar ha. İnsanlara bir oturma yeri bulalım. Bu doktorun da oturma yeri yokmuş ya. Dur şimdi ona da bakacağım. Önce hastalardan. Göt doktor bekle. Kemiği mi kırılmış? Neyim ne olmuş sana? Dur dostum. Tamam sen de bunu otur, bunu oturamıyorsun.
Miss Orion, our mutual employer, would rather like to introduce you to the human species director.
Tamam, bir doktor sandalyesi bulursam alacağım. Böyle bir sandalye yok ki ya. Ne yapıyorsun? Bir görmek istiyorum işini ya. Dur dur. Adam ayakta çalışıyor ya.
Ah, my back.
Undecorated arena diyor. Tamam halledeceğim.
The call for Miss
Ya bir dakika durduruyorum. Bu oyuna böyle ince bir bakış yaptık. Tamam mı? Bu oyuna bir bence bu oyun hak ediyor ya. Bir video hak ediyor. Seri hak ediyor. Ne diyorsunuz? Tamam şöyle yapalım o zaman. Biz bunu böyle burada bırakalım. Buna adam gibi ben bir seri çekeyim. Ben beğendim. Sen şimdi save quit deyip çıkalım buradan. Tamam mı? Sadece oyunun ne olduğunu anladık. Yani bu oyun bir galaktik şey kurma oyunu herhalde anladım. Galacticare'miş ya. Ulan ismi zaten anlatıyor dostum. Nasıl böyle bir detayı kaçırabilirsin? Ben sevdim. Bu oyuna bakacağım efendim. Sizin için de en az üç bu ya da dört bölümlük küçük bir mini seri olacak bununla ilgili. Ee, kendinize çok iyi bakın efendim. Görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olun. Kaçırmayın serimizi. Abi ben beğendim ya. Bak seviyorum böyle oyunları. Hastane hastane kurma işi. Ben de. Doktorlar Kutsi. Hadi bay bay.